Tanrıkulu İnşaat'tan hepinize merhabalar dostlar. Bekçibaşı Ailesi projesindeyiz. Bekçibaşı projesinde arkadaşlar kalıp işçiliğimiz bitti. Sıra duvara geçti. Duvarı da neredeyse %90 aşamasındayız. Neredeyse bitirdik. Gelin sizlerle beraber ne yaptığımıza tek tek bakalım. Şimdi dostlar merdivenlerden çıkınca şurada size zemin üstü birinci katta bir daireyi göstermek istiyorum. Daire girişimiz böyle dostlar. Daireye girdikten sonra solda ve sağda odalar var. Gelin ilk başta en baştaki odaya bakalım. Arkadaşlar burası salonumuz. Salonun böyle bir girişi var. Şöyle bir salonumuz var. Şurada bir Fransızımız var. Burada bir Fransızımız var. Buradan böyle çıkıp şöyle dışarıyı göreceksiniz. Şurada bir duvar olacak dostlar. Şurada bir duvar olacak. Bu daireyle bu daireyi ayıracak. Sonrasında estetik olsun diye dostlar şuraya bir 100 santimlik bir pencere koyduk. Boy pencere. Yani burada pencereden bol bir şey yok dostlar. Bu dairenin toplamı arkadaşlar 90 metrekare. Elektrikçi gelip kendisi de çalışmış. Burada birkaç işlem yapmış. Elektrik işleri bu işlerde bize ait değil. Sonrasında dostlar burada hemen bir tane mutfağımız var. Burada böyle bir tezgah olacak L şeklinde. Şöyle L şeklinde bir tezgah olacak. Sonrasında burada da bir tane, şöyle söyleyeyim dostlar, şurada da bir tane yemek yeme masası olacak. Her mutfağın önünde böyle küçük motifler var. 20 santim. Hemen şurada da görebilirsiniz. Şöyle göstereyim. 20 santimlik bir motif var. Tüm binada gaz betonu seçtik. İçeriler şöyle söyleyeyim 12,5'luk. Dışarısı ise 15 santimlik. 12,5'luk Ytong arkadaşlar kolay bulunmuyor. Özel sipariş geçmeniz lazım. Ya bu bölgede bulunmuyor. Başka bölgeleri bilmiyorum. Buranın içerisi böyle 12,5 santim geliyor. Dışarıyı biraz daha kalın seçtik. 2,5 santim daha kalın olsun dedik. İlerleyelim. Şimdi zaten bina girişimiz burasıydı. Burada bir tane odamız var. Burası çocuk odamız. Burada ise bir adet çocuk odamız var. Hemen buradan ilerledikten sonra arkadaşlar mal sahibi burada bir tane kiler istedi. Burada ise bir adet kilerimiz var. Şurada bir pencere koyduk kilere. Penceresi de büyük olsun dedik. Belki yiyecek içecek gibi şeyler koyarlar diye. Tam orasını bilmiyoruz. Zaten buraların hepsi kiralanacak dostlar. Kiralanmak amacıyla yapıldı tamamen burası. Ve burada bir adet yatak odamız var. Böyle girdikten sonra zaten burayı komple 305 santimlik bir perde kaplıyor. Buraya pencere zaten koyamıyoruz. Buraya neden böyle uzun bir perde koyduk diye sorarsanız, ben inşaat mühendisiyim arkadaşlar, size cevaplayayım. Şurada bir adet perdemiz var. Buranın devamında ise bir adet kolon var. Şimdi çok döndüm, özür dilerim. Şuraya bir tane kolon, şuraya bir tane kolon koyunca bu arada kısa kiriş oluyor.
Ha, olmaz mı? Olur ama ben öyle tercih etmedim. Kısa kiriş olmasında projede çizdikten sonra pek mantıklı gelmedi bana. Ondan dolayı 305 santimlik bir perde attım. Şimdi arkadaşlar buraya da bir tane gardırop yeri koyduk. Yani ortalama bir gardırop buraya rahatlıkla girebilir. Biraz daha geriye gideyim. Şöyle göstereyim. Sonrasında arkadaşlar pencerelerimizin ebatları genişlik 140, yükseklik de 140 dostlar. Farkındaysanız kapı üstlerinin hiçbirine lento koymadık. Sadece pencerelerde lento var. Bu da maliyet açısından daha uygun gelsin diye böyle bir yol izledi mal sahibi. Sonrasında burada bir adet banyomuz var. Ancak banyoda duvarcımız sağ olsun bir boşluğu unutmuş. Pencere boşluğunu. Sonrasında gelip burayı zaten kesecek. Şurada bir adet arkadaşlar, burası ya duşakabin olacak ya da normal çamaşır makinesinin girebileceği bir yer olacak. Öyle düşünüyoruz. Şu an kesinliği yok. Eğer duşakabin orada olmazsa duşakabin de yüksek ihtimal burada olacak. Şimdi dostlar burada birkaç tane opsiyon düşünebilirsiniz. Bakın size şöyle göstereyim. Şöyle bu daireye de gelince, mesela bu daireye de gelince aynı şekilde giriyorsunuz. Böyle devam ediyorsunuz. Şurada yine bir tane mutfağınız var. Devam ediyorsunuz. Burada bir adet salonunuz var. Şöyle burayı yanlış yapmış. Ya da orayı yanlış yapmış. Tam hatırlamıyorum projeyi. Şöyle bir opsiyon var. Mesela burası da aynı. Yine burası da bu cepheye doğru bakıyor. Hemen devam edelim. Şöyle devam edelim. Mutfak olduğunu söylemiştim buranın. Sonrasında burası çocuk odası. Burası yine kiler. Burası yatak odası. Geldiniz, burası yatak odası. Gardırop yeri var. Yine aynı şeyleri söylüyorum. Sonrasında burada banyonuz var. Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim dostlar. Bu binanın her ikisi de ön cepheye bakıyor. Bir tanesi böyle, bir tanesi böyle. Tam asansörün oradan ikiye ayrılıyor. Mesela bu asansörün oradan böyle ikiye ayrılıyor. İsterseniz şöyle bir opsiyonunuz olabilirdi. Mesela bir daireyi böyle komple bu tarafa baktırıp bir daireyi de komple bu tarafa baktıracaktınız. Şimdi bu tarafa bakan dairede pek kiralama talebi olmazdı. Ondan dolayı mal sahibi şöyle bir talepte bulundu. Yasin projeyi çizerken her iki dairede öne baksın. Her iki daireyi öne baktırırken biraz zorlandık. Bakın şu binada mevcut teşekkül var. O teşekkülden yararlandık. Yapabildik. Hemen diğer daireye de geçeyim. Şimdi buraya boş bırakmamızın sebebi sonradan manitoyla malzeme geldiğinde buradan çıkarabilelim, o daireye aktarabilelim diye transpaletle. Sonradan tekrar oraları yapacağız. Bakın farkındaysanız şurada boşluklar var. Oralara kamaları çaktık. Kamaları çaktık. Sonrasında oralara hep köpük basacağız. Bakın şurada mesela yapmışız. Orada hem kama var hem köpük var dostlar. Gelin sizlerle bir de üst kata çıkalım. Üst katta tamamen aynı zaten dostlar. Şöyle devam edelim. Buranın temizliğini dört dörtlük yapmadık. Yapacağız.
Bakın şuradan şöyle bir daireye girelim. Bu en üst kat dostlar. Bakın burada da çoğu işlemi yapmışız ama birkaç eksiğimiz var. Bakın burada bir tane ikili köpük görüyorsunuz. Şimdi bunu nerede kullanıyoruz arkadaşlar? Bu duvar dostlar her iki dairenin ayrımı. Yani bu duvarda şöyle bir işlem yapıyoruz. Buraya 12,5'luk Ytong, sonrasında köpük, sonra bir daha 12,5'luk Ytong kullanıyoruz. Dediğim gibi yine kamaları çaktık ve üstüne köpüğü de bastık dostlar. Buradan ses gitmesin diye bayağı uğraşıyoruz. Sonradan kiracılar birbirlerinin seslerini duymasın. Çünkü burası salon dostlar. Burada her iki ailede sık sık oturacak, sesler gitmesin. Aynısını en sondaki banyo için de uyguluyoruz. Bakın şu aklıma geldi, onu da söyleyeyim size. Bakın burada 2 metrelik bir oda var. İsteseydik bu odayı kaldırıp, komple kaldırıp 1 metresini çocuk odasına, 1 metresini ise şöyle mutfağa verebilirdik. Öyle bir tercih de yapabilirdik. Ancak yapmadık. Talepler o doğrultuda olduğu için biz bu 2 metrelik odayı tutmak istedik. Ve böyle bir proje çizdik. Şimdi bu durum arkadaşlar müşterinin istediğine göre oluyor. Müşteri diyor ki Yasin burada çocuk odamın ölçüleri bu olsun, mutfağımın ölçüleri o olsun, burada da 2 metrelik bir kiler olsun ki kiracılar kullanabilsin. Ben pek daire kiraya vermediğim için dört dörtlük anlamıyorum. Onlar daha iyi anlıyor. Bakın burada da boşluğu bırakmışız. Küçücük bir boşluk nasıl aydınlatıyor. Burası tam bitmemiş dostlar. Yani burayı tam tamamlamadık. Buraları tamamlayacağız. Yine burada bir yatak odamız var. 140'a 140'lık bir pencere var. Size biraz gaz betonun avantajlarından bahsedeyim. Arkadaşlar gaz beton tamamen hafif bir malzeme. Ağır bir malzeme değil. Örmesi çok kolay. Ancak pahalı bir malzeme. Bunun adedi tahminimce 60 lira olması lazım. 15'liği, 12,5'luğu ise 55 lira falandı. Öyle hatırlıyorum. Bakın mesela bu 15'lik Ytong. Şurada da yazıyor zaten. Uzunluğu 60 santim. Sonrasında yüksekliği 25 santim, genişliği ise 15 santim. Yani bir palette 48 adet varmış. Tahminimce öyle. 7.2 metrekare 1.08 metreküp ediyor. Tam 4 dörtlükte bakmadım öyle mi ediyor etmiyor mu, ancak orada öyle yazıyorsa öyledir dostlar. Hafif bir malzeme, örmesi kolay ancak pahalı bir malzeme. Tuğladan daha pahalı. Isı geçirimliliği konusunda çok tercih ediliyor. Örneğin dış cephelerde farkındaysanız bazı yerlerde Ytong örülüyor. İçeriler ise tuğla örülüyor. Bunun en büyük nedeni sıcak soğuk kavramı olsun diye. Mesela yazın sıcağı içeriye çekmesin, kışın ise soğuğu içeriye çekmesin. İsterseniz gelin bir de en alt kata bakalım. En alt katta daireler böyle ve böyle bakıyor. Buradan çatıya çıkılıyor. Orayı hiç size göstermiyorum. Gelin alt kata doğru ilerleyelim. Çok konuşunca insanın dili damağı kuruyor.
Söylediklerinde de biraz şaşırıyor. Şimdi dostlar buraların hep temizlemesini yapacağız. Mal sahibine en son işi temiz teslim edeceğiz. Bakın burada da su birikmiş. Birkaç gün yağmur yağdı. Yağmur yiyince de tüm sular burada birikti. Buraya bir dalgıç atacağız ki temizleyelim burayı. Şimdi devam edelim. Bina girişimiz burada dostlar. Binaya girdikten sonra böyle bir daireye gidiyorsunuz ve böyle de ayrı bir daireye gidiyorsunuz. Gelin ön cephedeki daireyi gezelim sizlerle birlikte. Böyle geldik. Burada bir adet, tahminimce burası mutfak olması lazım veya çocuk odası da olabilir. Sonrasında burada bir adet odamız var. Arkadaşlar odaların isimlerini hep unuttum. Hatırlayamıyorum. Neredeyse aradan 3 ay geçti. Ama burayı müşteri ne olarak kullanmak isterse kullanır. Oda ismi aklıma dört dörtlük gelmiyor. Devam ediyoruz. Burada bir adet burayı mutfak olarak tercih etmişler. Çünkü burası mutfak tezgahı olacakmış gibi tasarlanmış. Şurada bir adet priz yeri. Burada ocaküstü priz. Tahminimce böyle bir şey tasarlamışlar. Sonra devam edelim. Burada büyük bir banyomuz var. Banyo tuvalet bir olacak burada. Sonrasında burada da bir adet salonumuz var. Salon neredeyse diğeriyle üst katlarla aynı. Arkadaşlar biraz maliyet kısmına değinelim. Şimdi mal sahibi burada gaz betonu seçti. Gaz betonla tuğla arasında 6 dairede ortalama 75 bin 80 bin lira fark ediyor. Mesela gaz betonun bir tanesi ölçüleri 15, 60 ve 25 santim. Bir tanesi 60 lira. Tuğlanın ise bir adedi 19, 19 bir de 13,5 santim geliyor. Bir adedi ise 7 TL. Yani arada metrekarede güzel oynamalar oluyor. Bunu 6 daireye vurduğunuzda ise bayağı bir fark ediyor. Buraya toplamda 5000 adet Ytong gitti. Çatı arası odalar da olacak. Onları da hesaba katarsak belki 5000'i bile geçebilir. Bundan dolayı bazı tercihler yapmak zorundasınız. Mesela gaz betonu yaptıktan sonra üstüne kara sıva mı yapacaksınız, levha sıvası mı? Kara sıva yaparsanız zaten tuğlayla aynı oluyor. Levha sıvası yaparsanız maliyetten biraz kaçarsınız. Bunda da onu tercih ettiler. Bunun üstüne levha sıvası uygulanacak. Kara sıva uygulanmayacak. Kara sıvanın işçiliği daha pahalı. Levha sıvanın işçiliği çok ucuz. Gaz beton olunca arkadaşlar bir evde kolay kolay ne üşürsünüz ne de sıcak olur.
Yaz aylarında bir de montalamayı yaparsınız. Yazın çok sıcak olmaz, kışın da çok soğuk olmaz. Bunlar güzel tercihler. Bir kere para veriliyor. Güzel olsun dedi. Ben de tamam dedim. Biz sadece bunun işçiliğini yaptık. Zaten kaba işçilikte kalıp, demir, duvar olarak anlaştık. Çatıya anlaşmadık. Çatıyı başkası yapacak. İnceyi de başkası yapacak. Biz burada son son işlemlerimizi yapıyoruz. Çıkıyoruz. Size de yaptığımız tüm işçilikleri göstermek istedik. Duvar işçiliğinde arkadaşlar gösterebileceğim çok bir şey yok. Ondan dolayı bu video biraz kısa olacak. Bizden bu kadar da kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.